Selam arkadaşlar, bugün yeni gelen mini game'yi oynayacağım ve bol bol kutu açacağız. Arkadaşlar bir de bu videoda yeşil renk yasak, yeşil renge dokunmadan oynamaya çalışacağız. Yeşil renge değmeden üç oyun oynayacak. Ama bu turda geçersiz biraz çakallık yapalım ehey. Bu turdan sonra kutu açacağız, sonra da oyunlar oynayacak arkadaşlar. Bu oyunda çok hile vardı, çok sinirlendim, boşu boşuna öldüm ben. Sıkılmazsınız inşallah. Şimdi kutu açacağız. Açıyoruz. Çok güzel. Şimdi de run oynayacağız ama bu saniyeden sonra yeşil renge basmak yasak. Şimdi ışınlanıyoruz. üç iki bir. Hop geldik. Yine hızlandıracağım. Çok çaresizim, basmak zorunda kaldım arkadaşlar, aha. Ve üçüncü olduk. Şimdi de pizza görevini yapacağız. üç iki bir. Hop geldik. Pizzayı alamadım arkadaşlar, geri döndüm S L D C'de L C'de. Bu arada yeşil renge bastıysam yorumlara yazın arkadaşlar. Sıkılmadınız değil mi arkadaşlar? Şimdi kutu açmak için kere daha run oynayacağım. Arkadaşlar internet gittiği için devam ediyoruz. Şimdi run oynayacağız. Hop yine hızlandıracağım. Yeşile bastım galiba L S K D L'de ama neyse bir şey olmaz. Hiç dikkat etmemişim, yine bastım ansın.
Evet arkadaşlar, şimdi sandığı açacağız. Çok büyük hayal kırıklığı, o kadar uğraşmıştık ya. Şimdi biletlerle bir şeyler alalım. Hadi bay bay arkadaşlar.